Merhaba sevgili hanımlar. Bugün size bu oyanın yapımını göstereceğim. Çok kolay bir oya. Tek renkle örüldüğü için çabucak ilerliyor. Hiç oyalamıyor bizi. Hemen göstermek istiyorum. Dantel gibi bir şey. Çok kolay ilerliyor. Ee, şu her bir dolgudan sonrasında oyamızın bir motifi diye düşünebiliriz. Örümcek yaparak başlıyorum oyanın motifini yapmaya. Ee, normal bir örümcek yapıyorum. Çok büyük ya da küçük olmayan. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip tekrar örümceğimin ucundaki kısma bunu kapatıyorum şöyle. Sonra tekrar bir zincir çekiyorum açılmaması için. Tekrar bir örümcek daha çekiyorum. Örümceğimi bir, iki, üç, dördüncü tığ battının içine sabitliyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincirimle ters dönüyorum. Ters dönüp az önce örümceklerin orada oluşturduğum çiçek yuvasına baş alıp batarak aralarında da ikişer zincir çekerek yedi tane çubuk yapıyorum. bir, aralarda ikişer zincir var sevgili hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane benimki, iki, dört, altı, yedi tane oldu. Şimdi burada iki tane hemen zincir çekiyorum. Şuradaki bir önceki motifimdeki dolgunun ucuna bir sık iğne yapıyorum. Böylece oyamı bu tarafa doğru çekmiş oluyor. Fark ettiyseniz benimki biraz kaymış gibi görünüyordu. Bu çekince şimdi düzeltecek. İki tane daha zincir çekiyorum. Hemen oyamın düz yönüne dönüyorum. Buradan üç tane sık iğne yapıyorum. Bu sadece bu kutucuk için üç tane sık iğne yapıyorum. Sonrakiler için bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle bir tane kirpik yapıyorum. iki tane daha sık iğne yapıyorum. Oluşturuyorum. Tekrar bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincirle bir kirpik yapıyorum. Sonra iki tane sık iğne, tekrar bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincirle bir kirpik yapıyorum. Tekrar iki tane sık iğne yaparak kapatıyorum. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki sık iğne, kirpiğim tamamlandı. Sonuncudayım. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki sık iğne. Çiçeğimin üst kısmı tamamlandı. Çok basit zaten. Örümceği, çiçeği. Şimdi aşağı doğru inen dolgulu kısmını göstereceğim. Dolgulu kısma başlamadan önce iki tane zincir çekiyorum sevgili hanımlar. Dolgulu yedi zincirimizin üstüne şöyle örümceklerimi aşağı çekiyorum. Altına giriyor çünkü. yedi tane baş alıp batıyorum. iki, üç, dört, yedi mi dedim? sekiz olacak pardon. beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane oluyor. Yukarıda gibi görünüyor gördüğünüz gibi. Aşağı doğru onu bir çekiyorum. Sonra bir kutucuk boşluk bırakıp diğer kutucuktan bir sık iğne yaparak giriyorum. Şöyle yaptığımız kısmı göstereyim hanımlar. Bu şekilde. Oyamın yapılışı bu şekilde. Videomu daha uzatmak istemiyorum. Ee, tekrarlayarak, tekrar tekrar izleyerek görebilirsiniz. Ben çok beğenerek ördüm. Özellikle böyle topluca hediye yapılması gereken durumlarda hızlıca hemen örülebilecek bir oya. Ee, lütfen beğendiyseniz siz de beğen butonuna basın ve abone olun. Böylece her yeni örneğimden haberdar olursunuz. Ee, iyi akşamlar sevgili hanımlar.